Evet arkadaşlar, kaç gündür kanalıma videolar falan yükleyemedim hastalığımdan dolayı. Domuz gribi olmuşum. Şu an iyiyim. Evimde video çekiyorum. Ondan sonra abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve bu videoları beğendiyseniz beğeni yapın. Devamı çekilecek. Ben Ayvaz Cesur. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamını istiyorsanız beğeni, yorum yaparak devamını da ekleyeceğim. Ondan sonra bugün kendi evimde video çekeyim dedim. Hava Ankara'nın soğuğu, bir de karlı olduğu için, bir de hasta olduğum için böyle yapalım dedik. Ondan sonra daha güzel manzaralar gelecek. Ankara manzarası, kendi arabamın videoları gelecek. Ne istiyorsanız videolara yazın. Araba videoları, ondan sonra manzara videosu. Eğer ben kendimi gözükmek istiyorsam kendi videomu da atarım. Kendi kendimi de çekerim. Evimi de çekerim. Size kalmış. Bu tarz içeriği için abone olmayı unutmayın. Sonra başka ne diyeyim? Başka bir şey demem. Bol bol beğeni yapmayı unutmayın. Yorum atın. Hani bu kardeşinizi de sevindirin. Videoları izleyerek, beğenerek devamı da gelecek zaten. Elimden geleni yapıyorum zaten, çekiyorum. Ve size saygılarımı iletiyorum ve videomu kapatıyorum. Esen kalın, sağlıkla kalın. Başımın tacısınız.